Türkiye genelinde aralıklı devam eden kar yağışının ardından soğuk hava etkisini artırdı. Gece en düşük hava sıcaklığı Niğde'nin Konaklı beldesinde eksi yirmi derece olarak kaydedildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Otomatik Meteoroloji Gözlem İstasyonu'ndan alınan il ve ilçelere ait meteorolojik parametrelerde Türkiye'nin en soğuk noktası gece eksi yirmi derece ile Niğde'nin Konaklı beldesi olarak kayıtlara geçmiş oldu. Türkiye'de gece en düşük hava sıcaklığı bazı illerde ise şöyle sıralandı: Sivas, Gürün eksi on dokuz, Kayseri, Talas, Kamber köyü eksi on sekiz, Erzincan, Otlukbeli eksi on sekiz, Malatya eksi on sekiz, Erzurum, Hacıömer köyü eksi on sekiz, Adana Tufanbeyli eksi on yedi, Nevşehir eksi on yedi, Kahramanmaraş Elbistan eksi on altı, Yozgat eksi on beş, Bayburt Yaylalar köyü eksi on beş, Ağrı Yayladüzü beldesi eksi on dört, Tokat, Reşadiye ve Kızılcaören beldesi de eksi on dört olarak sıralandı.
Diz boyu kar var diyebiliriz. Şu anda Uzundere'de diz boyu kar var. Yaklaşık kırk kırk beş santim.